Evet, üzerinden yıllar geçse de sonunda Testere 7 film incelemesiyle beraberiz. Öncelikle bu kadar zaman serinin devamı için sabırla beklediğiniz için teşekkür ederim. Karşınızda Testere 7 film incelemesi. Daha önce de konuştuğumuz gibi Testere 7 serinin son filmi olarak tasarlanmıştı. Bu durumu vurgulamak için filmin afişinde tagline olarak The Final Chapter şeklinde de duyurulmuştu bu. Bu filme son film olarak baktıkları için önceki serilerden birçok nostaljik olayı da eklemişlerdi ara sahnelerle. Neleri gördük 7. filmde? Eski karakterler, eski mekanlar, hatta eski tuzaklar. Yine her zamanki gibi önce filmin gişe başarısı ve prodüksiyon kısımlarına bir göz atalım. Testere 6 incelemesinde filmin uğradığı sansürlerden dolayı serinin en düşük gişe hasılatına sahip olan filmin serinin 6. filmi olduğunu söylemiştim. 6. film o yıl en çok izlenen korku film ünvanını Paranormal Aktivite'ye kaptırmıştı. Yapımcılar yeni filme 6. filmin yönetmeniyle devam etme kararı aldı ama 7. film çok iddialı olmak zorundaydı. Gişede daha fazla seyirci hedefledikleri için o yıllarda gişede bilet satışını çok fazla etkileyen bir teknik olarak filmi 3D çekme kararı aldılar. Çünkü bu yıllarda gişe sinemasında 3D teknolojisi Avatar filmiyle patlamıştı. Yine aynı yıllarda Son Durak 4, Piranha 3D gibi filmler 3 boyutlu sahneler tasarlanarak çekilmişti ve kısa bir dönem de olsa 3D teknolojisi o 3 boyutlu gözlüklerle insanları sinema salonlarına doldurmuştu. 3D etkisinden olabildiğince faydalanmak için derinlik algısını değiştiren, kameraya doğru büyüyerek gelen nesnelerin tasarlanması gerekiyordu. Bu biçimsel farklılık testere sinematografisine hiçbir zaman uymayan bir değişiklikti. 3D efektlerin olduğu sahneler, zorlama mizansenler ve kamera hareketleriyle seyirciyi filmi izlerken yabancılaştırıyordu. Bu yüzden seyirci tarafından hiçbir zaman benimsenmedi. Testere 7 vizyona gireceği sırada filmin ismi Saw 7 yerine Saw 3D olarak değiştirildi ve 3 boyut vurgusu olabildiğince fazla duyuruldu. Böylece bu teknik farklılık 7. filmin en önemli parçası haline geldi. 3D vurgusunu filmin pazarlama aşamasında ön planda kullanmayı o kadar çok istediler ki tanıtımlarda The Traps Come Alive, yani tuzaklar canlanıyor şeklinde komik ve anlamsız tagline'lar da kullandılar. Yapımcıların 3D kararı bugün geri dönüp baktığımızda pek hoşumuza gitmese de o dönemde planladıkları gibi işe yaradı. Saw serisiyle pek ilgisi olmayan korku filmi seyircileri de filmdeki 3D efektleri görmek için sinemada Testere'yi tercih etti. Testere 6 69 milyon dolarlık en düşük gişe hasılatına sahipken Testere 7 serinin en fazla kar getiren 4. filmi olmayı başardı ve 133 milyon dolarlık hasılatla Testere 6'nın neredeyse iki katı daha fazla kazandırdı.
7. filmde hayatta kalan kurbanlarla birlikte bu kez filmin konu edindiği yeni bir karakter tanıyoruz. Bu isim testere tuzaklarına yakalandığı ve kurtulduğu hakkında bir kitap basan, bunu televizyon kanallarına çıkıp anlatan, ün, para, şan ve şöhret peşinde koşan Bobby Deegan adında bir sahtekar. Önceki videolarda her Saw filminin kendine ait bir teması olduğundan bahsetmiştim. İkinci film sabretmek, üçüncü film affetmek üzerineydi.
I forgive you.
Dördüncü film hırsına yenik düşmemek. Beşinci film yardımlaşmak, ekip olmak. Altıncı film empati kurmak ve karşındaki insanın hayatına değer vermek gibi temaları işliyordu. Yedinci filmin teması da yalancılık üzerine. Burada eski bir hayatta kalan olduğunu iddia eden Bobby Deegan'ın gerçekten testere tuzaklarından kurtulmayı başarmış eski kurbanlarla bir kilisede toplandığını görüyoruz. Beşinci filmden Scott Malik, altıncı filmden Simon, Emily, Eddie, Tara Abbott, Brad ve Ryan ve ilk filmden hepimizin çok sevdiği Dr. Lawrence Gordon. İsimlerini ve hikayelerini bilmediğimiz birkaç isim daha var. Bunun dışında toplantıda olmayan bazı kurtulanlar da var. Örneğin ilk filmden Jeff Ridenour, ikinci filmden Eric Matthews'un oğlu Daniel Matthews, üçüncü filmden Corbett Dannon, beşinci filmden Britt Stevenson, altıncı filmden Britt Abbott, Pamela Jenkins ve Shelby gibi isimler topluluğun içinde yok. Filmin açılışında jenerikle birlikte serinin efsanevi karakterlerinden biri olan Dr. Gordon'ın ilk filmde banyodan çıktıktan hemen sonra ilk anlarından kesitler görüyoruz. Kesilmiş bacağını sıcak boruya tutarak dağlayan Gordon'ın filmde yer alacağına dair seyirciyi müjdeleyen bu kısa introdan sonra ilk sahneye bağlanıyor film. Filmin başlangıç sahnesinde daha önce hiçbir Saw filminde görmediğimiz bir yenilik vardı. İlk kez açılış tuzağı gizli, terk edilmiş bir binanın içinde değil de kurşun geçirmez şeffaf bir kübün içinde halka açık olarak tasarlanmıştı. Bu kübün içindeki mağaza dekorunun afişinde kinayeli bir slogan dikkatimizi çekiyor. Hayatını yenile. Brad ve Ryan kendilerini aldatan kız arkadaşlarıyla yüzleştiği tuzakta cezalandırılması gerekenin sevgilileri olduğuna karar verip tuzağı sonlandırıyorlar. Çevredekiler, hatta polis camı kıramadığı için seyirci kalmakla yetiniyor. Tuzak başladıktan sonra her şey mantıklı olsa da şehrin merkezi gibi açık bir yerde bu tuzağın kurulması, kurbanların oraya getirilmesi konusu bana bu filmde inandırıcı gelmeyen detaylardan bir tanesi. Sınırları zorlayan bir tercih olmuş ama dediğim gibi her filmde hem gore hem de mantık sınırlarını gittikçe zorlamak ve yenilikçi olmak zorunda hissediyordu yapımcılar kendilerini. O yüzden yine daha önce hiçbir filmde kullanmadıkları bir fikri hemen yeni filme de entegre etmişler. Bu arada hayatta olan isimlerden bir tanesi de önceki filmlerden tanıdığımız Jill Tuck. Jill Tuck üzerinden Hoffman travmasını atlatamamış olacak ki Pain Train adı verilen bir tuzağa hapsolmuş şekilde bir rüya görüyor.
Bu tuzağın çok benzerini yıllar sonra Spiral filminin açılış tuzağı olarak tekrar göreceğiz. Dediğim gibi Testere 7 birçok açıdan ilklerin kullanıldığı bir filmdi. Yine bir rüya sekansı daha önceki hiçbir Saw filminde yokken bu filmde tercih edilen bir sekans olarak karşımıza çıkıyor. Ve önceki 6 filmin aksine kısa bir sürede olsa gerçekliğin dışına çıkmış oluyoruz. John Kramer'ın daha önce birçok kez Uzak Doğu kültürünü örnek aldığını görmüştük. Bu kez Bobby Deegan'ın yalanlarını bilip bu yalana ses çıkarmayan 3 maymunu oynayan kişilere 3 maymun alegorisine uygun tuzaklar hazırlamış. 17. yüzyıl Japon deyişi olan ve Three Wise Monkey yani 3 bilge maymun olarak bilinen semboller kötülüğü görme, kötülüğü duyma ve kötülüğü konuşma anlamını taşır. Resim ve heykel örneklerinde karşımıza çıkan 3 maymun sırayla Mizaru yani görmeyen, Kikazaru duymayan ve Iwazaru konuşmayan maymunu temsil eder. Bobby Deegan'ın yalanlarına ortak olan, onun şöhretine, para kazanmasına yardım eden 3 maymuna buna uygun tuzaklar hazırladığını görüyoruz. Örneğin yalanlarını bildiği halde kitap ve televizyon şovlarını organize eden ve gerçeklere sessiz kalan menajerinin boğazına bir iğne saplandığını görüyoruz. Daha önce Bobby Deegan'ın yalanlarına sessiz kaldığı gibi bu kez hayatını geri kazanmak için sessiz kalması gereken bir tuzakla baş başa. Ve Bobby diğer filmlerde olduğu gibi, özellikle Testere 3'te Jeff Denlon'ın konumu gibi yani kurbanlarına yardım etmeye çalışarak, onları tuzaklardan kurtarmaya çalışarak hem onların ölümüyle hem de kendi vicdanıyla yüzleşiyor. İlk tuzak 3 maymundaki konuşmayanı temsil ediyor.
Once her device begins to rotate, it will pierce her eyes and mouth if you don't delay.
Daha sonra Jigsaw, Bobby Deegan'ın avukatının gerçekleri görmediğini vurguluyor ve hayatta kalması için pek kullanmadığı gözlerini feda etmesi gereken bir tuzak hazırlıyor. Bu da yine 3 maymundaki görmeyen maymunu temsil ediyor. Son tuzakta ise Bobby Deegan'ın arkadaşı gerçekleri şimdiye dek duymamazlıktan gelmişti. Ama hayatını geri kazanmak için kulaklarını hiç olmadığı kadar açması gerekiyor. Finalde Bobby Deegan'ın kız arkadaşını bir tuzakta görüyoruz. Aynı zamanda Bobby Deegan'ın bu sahnede vicdanıyla yüzleştiğini ve en fazla pişmanlık hissettiği, kendini sorguladığı ve itiraflarda bulunduğu sahne aynı zamanda. Bobby, filmde de izlemiş olduğunuz gibi gerçekte hiçbir tuzağa yakalanmamış bir sahtekar. Ve bu tuzakta sevdiği insanı kurtarmak için kendini kancalarla yukarı çekmek zorunda kalıyor. Burada gördüğümüz tuzak Testere serisindeki birçok tuzak için ilham kaynağı olarak kullanılan Antik Yunan'daki Pirinç boğa tuzağı. Antik zamanlarda boğa şeklinde büyük bir pirinç fırının içine insanlar hapsedilip alttan ateş verilerek infaz ediliyordu. Buradaki fırın kapanınca boğa yerine domuz şeklini alıyor ki domuz figürünün testerenin tüm serilerinde önemli bir figür haline geldiğini biliyorsunuz. O yüzden boğa yerine domuz tercihine şaşırmadığınızı tahmin ediyorum. Peki bu olaylar yaşanırken paralel kurguda ne oluyordu? Biliyorsunuz Testere her zaman paralel kurguyla ilerleyen bir film serisi. Paralel kurguda bu kez polis komiseri Gibson'ı izliyoruz. Yeni polis komiserimiz Gibson, Jill Tak'ı Hoffman'ın tuzaklarından ve Hoffman'ın gazabından uzak tutmak için güvenlik hücresine hapsediyor. Ama tabii ki söz konusu Hoffman olunca bu güvenlik önlemi hiçbir şey ifade etmiyor. Hoffman'ın Jill'i infaz ettiği oda çok anlamlı. Tüm seride kullanılan tuzak parçalarını aynı yerde tutan bir kanıt odası aslında bu mekan. Bunun serinin son filmi olarak düşündüğümüzde önemi daha da fazla artıyor tabii ki. Fonda gözünüzü nereye çevirseniz eski filmlerden kullanılan bir tuzak, mekanizma, alet görmek mümkün. Hoffman'ın Jill için seçtiği tuzak tabii ki testere denince akla gelen en efsanevi tuzak olan Amanda'nın orijinal ters ayı kapanı. Hoffman gerçekten nostaljik ve iyi bir seçim yapmış diyebiliriz burada. Ve bildiğiniz gibi bu sahnede Jill Tak Amanda kadar şanslı değil ve burada ilk kez ters ayı kapanının çalıştığında neye benzeyeceğini, nasıl bir sonuç vereceğini de görmüş oluyoruz ilk filmin aksine. Jill Tak hayatını kaybettikten sonra Hoffman peşinde hiçbir iz bırakmadan New York Bankası'ndan paraları alıp kaçma planı yaparken karşısında hiç beklemediği bir sürpriz çıkıyor. Dr. Gordon ve yanında maskeli iki kişi daha. Bu iki kişinin filmin başında halka açık tuzakta kurban olan iki genç Brad ve Ryan olduğunu yapımcıların doğruladığına dair bilgiler var. Zaten sadece bununla ilgili ayrı bir YouTube videomuz da var. Birçoğunuzun izlemiş olduğunu tahmin ediyorum. Ama kimileri için bu isimler hala Adam ya da Daniel Matthews olabilir gibi teoriler de var. Eğer bu konuyla ilgili olan videoyu henüz izlemediyseniz kartlardan ulaşabilirsiniz. Arada bir tuzak daha var. Aslında bu tuzakların yanında filmle pek alakası olmayan karakterlerin bulunduğu çete diyebileceğimiz bir ekip, 4 kişi ve burada Horsepower Trap denen bir tuzak var. Buna beygir gücü tuzağı diyebiliriz. Aslında tuzakla çok bağdaşan bir ismi var. Burada garajda bir arabaya bağlı deri koltuğuna derisi yapıştırıcıyla yapıştırılmış bir adam görüyoruz ve hemen arabanın motor kısmında bir levyeyi uzanıp çekmesi gerekiyor. Sırtının bağlı olduğu koltuktan kurtulup ki bunun için derisini aslında yırtması gerekiyor. Çok acılı bir şekilde. Tekerleğin altında bir kız arkadaşı var bağlı şekilde.
Hemen arabanın arkasında eğer araba hareket ederse zincirlerle kolları, çenesi kopacak bir arkadaşı daha var arabanın arkasında ki bu tuzağı çok fazla 3. filmde sınıf tuzağına benzettim. Troy'un bağlı olduğu biliyorsunuz. Orada da zincirlerle her bir yerinden bağlıydı ve hemen yakında bir bomba vardı. Troy'un tuzağına çok benzer şekilde yine zincirlenmiş bir adam görüyoruz. Arabanın hemen önünde garaj kapısına bağlı bir adam görüyoruz ve tahmin edeceğimiz üzere bu tuzaktan kurtulan olmuyor. Yeterli süredeki 30 saniye gibi çok kısa bir süre veriyor Jigsaw burada. 30 saniye içinde önündeki kolu çekemediği için hem kendisinin hem de tüm arkadaşlarının ölümüne sebep olan bir adam daha görüyoruz filmin içinde. Bu tuzak aslında filmin içinde biraz sonradan eklenmiş gibi duruyor ki bu kısım doğru. Çünkü bu tuzağı aslında senaristler daha önceki filmler için düşünmüş ama herhangi bir yere adapte etmeyi başaramamışlar. Sonra bu filmin içinde yer vermeyi uygun görmüşler. Aslında çok daha önce yazılan tuzaklardan bir tanesi fikirsel olarak. Bu da Testere 7 denince 3 boyutlu efekti de düşündüğümüz zaman ön plana çıkan, hatırda kalan tuzaklardan bir tanesiydi. Gelelim filmin en sevdiğim sahnelerinden birine, en sevdiğim sekanslarından birine aslında. Her Testere filminin o ikonik final montajı. Bu filmde belki de en havalısı, en güzeli mevcut diye düşünüyorum. Doktor Gordon'ın kurtulduğu andan itibaren nasıl Jigsaw'a yardım ettiğini sahne sahne ufak kesitlerle görüyoruz. Büyük bir mantığa oturuyor zaten. Doktor Gordon'ın baştan beri bu ekibin içinde yer aldığı ama seyirciye gösterilmediği fikri hemen aklımıza yatıyor ve benimsiyoruz. İşte Testere 2'de Venus Flytrap'te o gözün altına anahtar yerleştirme, Testere 4'teydi yanlış hatırlamıyorsam, bu gözleri dikişli olan ve ağzı dikişli olan karakterler birbiriyle savaşıyordu o tuzakta. Sonra Jeff Denlon'ın eşi Dr. Lynn Denlon, Dr. Gordon sayesinde Jigsaw'un odağına giriyor o karakter. Bunu görüyoruz. Bunun gibi birçok detay bizim 6 filmdir izlediğimiz, beklediğimiz, aklımızda soru işareti bırakan ufak detayların tek tek cevaplandığını gördüğümüz harika bir sekans. Bence Testere serileri içinde ilk filmin montaj sekansından sonra en iyi montaj sekans 7. filmde Doktor Gordon'a ait olan montaj olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu videoyu yaparken yakın zamanda şimdi tekrar izledim ve tekrar bütün seri boyunca en sevdiğim sahnelerden biri olduğunu tekrar hatırladım.
Ve finalde Hoffman'ı banyoya kilitlediğinde, bu sefer testereyle baş başa kaldığında, testereyi eline aldığında kendi flashbacklerini hatırlaması, kendi ayağını tekrar o kapının yanında görmesi gibi birçok çarpıcı detay var diyeyim. O yüzden en sevdiğim montajlardan bir tanesi. Hoffman'ı da ilk defa o kadar çaresiz ve o kadar plansız görüyoruz. O yüzden de aslında oradan da artık kurtulamaz diyenlerin sayısı belki de bu kadar fazla, bilmiyorum. Ama siz kurtulup kurtulmadığıyla ilgili 11. filmde görmek istediğiniz, tabi olursa 11. film ki umuyorum olacak. Bununla da ilgili bir video yapacağım zaten dediğim gibi. 11. filmde ne görmek istediğinizi yorumlarda yazın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.